Aha.
Aa, dur dur dur.
Dur. Heh.
Bebeğin annesi bu galiba. Baksana elindeki puset bizdekiyle aynı.
Evet. Yalnız birinden kaçıyor gibi kadın.
Korkmuş görünüyor ya. Başına bir şey gelmiş bu kadına Şevkat. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu sokağın çıkışını gören bir kamera kaydı bulabilir miyiz? Ne tarafa doğru gittiğini görmek için.
İyi dedin. Selahattin abi. Tamam abi biz hallettik. Yalnız sen bu kayıtları silme tamam mı? Yani bunlar bize lazım olabilir.
Tamam, ben saklarım bu kayıtları.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Yapabileceğiniz başka şey varsa ne zaman isterseniz gelip görebilirsiniz.
Eyvallah, eyvallah abi sağ olasın. Hadi.
İçim içime sığmıyor lan şu. Keşke tezene planı bir an önce uygulamaya başlasa. Vallahi çok özledim la. Çok aşırı özledim ya.
Bana bak, bunu da elini yüzüne bulaştırma sakın. İkidir beni de alet ediyorsun işlerine. Bozkır amca tepeme çökerse ben senin tepene çökerim ha.
O nasıl bir surat la? Sakin ol, agresif. Bu sefer çok sağlam ya planım. Ben bile şaşıyorum kendime yani. Aşırı sağlam. Açtım yani kendimi. Hem kaderinde ne yazıyorsa onu yaşarsın aslan. Bak burada ne yazıyorsa o.
Enayi yazıyor.
Tezene. Tezene neredesin? Tezene. Tezene neredesin? Tezene. Tezene. Ne be? Aha!
Biz İsmail'le kaçmaya karar verdik. Elveda anne, elveda baba.
Bozkır koş! Koş!
Ne var hanım ya?
Tezene kaçmış. O İsmail denen zevzek, defolu zevzek kaçırmış kızımızı sonunda.
Ulan İsmail ya sen benim başıma bela mısın ya? Bu sefer yedim bitirdim seni İsmail. Seni yedim bitirdim.
Gidelim. Gidelim mahalleye ayağa kaldıralım bulalım kızımızı çabuk. Yürü. Koş.
İsmail gel.
Yetişin dostlar, yetişin. Yavrumu kaçırdılar. Kaçırdılar, bulun onu, yavrumu bulun.
Ulan İsmail.
Ya abla bir sakin ol.
Yetişin.
Hayatını bitireceğim ulan. Ciğerini sökeceğim ulan senin.
Ya Bozkır abi sakin ol. Gel gel bir çay içelim gel.
Ya dur be.
Gel otur gel. Ne oldu oğlum?
Şevkat, ne kazanıyoruz da kamera taktıracağız?
Doğru diyorsun abi. Abi de hırsız gelip burada penyeyi taytı çalacak hali yok. Doğru tabii.
Yani ben de yok ama iki dükkan ileride Rıza'nın markette var. Bir oraya bakın siz.
Tamam. Eyvallah Galip abi sağ olasın. Hayırlı işler.
Görüşürüz kardeşim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nerede?
Nerede şeyci?
Gel. Hoş geldin. Gel. Gel geç.
Geldim geldim, gelmez miyim? Ölüyordum zaten hasretinden. Ya tezene ben böyle dert, böyle ızdırap görmedim ya.
Kıyamam ben sana, geçecek İsmail'im. Birazdan hepsi geçecek.
Sonunda baş başa kaldık. Rüyalarım gerçek oldu tezene.
Senin tek rüyan benim İsmail.
Sen rüya olsan ben hiç uyanmam ki tezene. Vallahi yedi uyurların köpeği gıtmir gibi bir kenarlarda sürekli kıvranır uyurum. Beni uyandıracak çalar saati duvardan duvara vurup vurup kırarım.
İsmail sen saat olsan ben seni kolumdan hiç çıkartmam ki. Gel buraya.
Seni çok özledim tezene. Hasretinden yandım, tutuştum.
Ben de seni çok özledim İsmail. Korel evler gibiyim. Söndür beni.
<laughs> Annenle baban bütün gün bizi arayacaklar tezene. Bakmayı akıl edemeyecekler. Tek yer burası, sizin ev.
Evet, evet sadece buraya bakmayacaklar çünkü ben evden kaçtım zannediyorlar. Düşünsene senle ben bütün gün bu evde baş başayız. O yüzden dile benden ne istersen.
Her şey kabul mü?
Hı?
Midem kıyım kıyım kıyıldı tezene. İki yumurta kır da yiyek.
İsmail daha romantik bir şeyler istesene ya.
Onu hiç merak etme. Romantizm bende.
Hadi.
Gel.
Hadi kalk, kalk. Karakola gidiyoruz çabuk.
Gülperi Hanım hemen karakola gitmeyin. Lütfen sakin olun bir oturun. Biz onları buluruz. Biraz bekleyin.
Neyi bekleyeceğim efendim, neyi bekleyeceğim?
Şimdi Gülperi ablacığım bence Niko haklı. Yani niye diye sorarsan şimdi bu çocuklar yetişkin, polis bunları ne yapsın? Bence benim fikrim biz gidelim bunları bulalım, İsmail'in de cezasını biz keselim ya.
Evet biz bulalım bunları. Biz keseriz cezasını.
Ya siz bulun yeter, gerisine karışmayın. İsmail benim hakkım. Hakkıma müdahale edeni kırarım. Onu ben kıtır kıtır kesip, kemiklerini çatır çutur kırıp çıtır çıtır yemek istiyorum.
Biz bulalım abi onu. Sen istediğin ses efektleri çıkartırsın kesin.
Ha, ha. Hadi hadi kalk. Yürü. Yürü, yürü, yürü. Hadi yol alalım biraz biz.
Tüpü taşımasına yardım ediyormuşsun. Şuraya bak ya, sarmaş dolaş olmuşsunuz.
Ne oluyor zemanet ya? Hayırdır?
Ama ben bütün gün evde oturup çocuk bakarken sen böyle sokaklarda kızlarla sarmaş dolaş diye ben şey yaptım. Yoksa senin tabii ki özel hayatın yani beni ilgilendirmez. Kiminle ne yapmak istiyorsan onu yapabilirsin.
Ha, sağ ol ya. Ya özel hayatımda beni rahat bıraktığın için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ya ben zaten tanıştıracaktım seni Gülay'la da işte bu araya bebek olayı girince kaynadı.
Hiç gerek yok Şevkat. Ben tanışmak istemiyorum, sağ ol.
Niye ya? Altlı üstlü oturuyoruz. Yakında onunla da komşu olacaksın.
Acele etmene gerek yok ya. Ben o zamana kadar muhtemelen taşınmış olurum zaten.
Canım ne yaparsan yap da. Yani hani ben senin de bir tanışmanı isterim yani. Bir kadın gözüyle bir yorumunu almak isterim ya senin.
Şevkat bak hiç karıştırma beni olur mu? Ben hiç hoşlanmam böyle şeylerden.
Aşk olsun emanet ya. Ya Rıza be! Rıza! Rıza!
Buyur abi.
Gülay'ı bir çağırsana şuradan 2 dakika.
Tamam.
Sen de istiyorsan orada git kahvede takıl çay may iç. Ben bakıyorum dükkana.
Olur olur.
Ne yapıyorsun? Niye çağırıyorsun şimdi kızı? Zamanı mı ya, vakti mi yani?
Bir dakika bir şey sorabilir miyim ya?
Buyurun.
İsmail'i tanıyor musunuz? Bu tesisatçının İsmail.
Hayır tanımıyorum.
Canım şu intihar edeceğim diye zırt pırt çatılara çıkan çocuk var ya o.
Aa, tamam. Bağrı yanık İsmail. Niye soruyorsunuz?
Ya kızımız kaçtı ya. Kızımızı aldı kaçırdı manyak. Buralarda gördüm yanında bir kızla beraber.
Hayır görmedim.
Bak bak dur. Bak. Kız bu. Kız.
O kızı da görmedim. Yalnız kızınız çok güzelmiş. Bu kız mı kaçtı İsmail'e? Nasıl olur ya?
Yürü Gülperi ya.
İsmail kaçırdıysa çatılara bakın çatılara. Oraları daha iyi bilir.
Ya tezinin resmini niye gösteriyorsun herkese? Reklam ediyorsun kızı.
Niye göstermeyeyim? Ben tezeneyi arıyorum. İsmail'den bana ne?
Ya bana ikisi de lazım. İsmail de lazım bana.
Ellerine sağlık teyzem. Kaderimde senin elinden böyle güzel şeyler de yemek varmış. Şu anda nasıl mutluyum böyle anlatmaya kelime bulamıyorum.
Ye İsmail'im ye, afiyet olsun. Zaten bak bir sürü yumurta yaptım. Bizimkiler yiyemedi kaldı. Al bakalım.
Senin elinden zehir olsa yerim.
Sen ye bunları da Zehra evlenince düşünürüz. Helal, helal. Ay tamam iç iç çayı iç.
Evlenince beni zehirleyecek misin kız?
Yanlış bir şey yaparsan zehirlerim tabii İsmail. Ne var? Mahkemede de tıpkı eski Türk filmlerinde olduğu gibi çok seviyordum hakim bey, öldürdüm derim. Geçerim, ne var yani?
Ne kadar romantiksin kız. Aynı eski filmlerdeki gibisin harbiden. Ya ne diyeceğim? Keşke böyle zamanında erotik film olayına falan hiç girmeselermiş. Hep böyle romantik filmler çekilmeye devam etseymiş.
Öyle erotik merotik karıştırmıyoruz canım. Bak şurada romantik bir yemek yiyoruz. Kepçeye gerek kalmasın yani.
O narin eline kepçe bile nasıl güzel yakışıyor ya. Tezene benim kafam çöl olsa senin vurduğun yerde gül biter, gül. Bak vur.
Emin misin?
Çok aşırı eminim. Vur. Hah, gördün mü?
Gülperi, bir de şuraya su.
Ha. Hadi hadi geç.
Müsaade mi?
Siz ne arıyorsunuz lan?
Bozkır abi ya bizim çocuk 2 dakika bir yere gitti de onun yerine ben bakıyorum. Hayırdır bir şey mi lazım?
Ya tezene kaç. Ya İsmail tezeneyi kaçırmış.
Aa, İsmail'le tezene.
Nerede? Nerede?
Hayır mi kaçmış? Aa, hay Allah Allah ya.
Saklamayın kızımı benden. Gösterin bana. Gösterin bana kızımı.
Ay ne oluyor ya?
Ya ne olacak? Kızımızı kaçırdılar ya. İsmail kızı kaçırmış.
Ya Bozkır abi emin misiniz?
Nasıl emin olmam? Mektup yazmış bana. İsmail'le kaçıyorum diye. Elveda anne demiş. Elveda demiş.
Ulan İsmail. Ulan bir huzur ver, bir rahat dur be.
Göstereyim mi?
E göster.
Aa, aa.
Ya bir de sarmaş dolaş geçmişler buradan.
Ya.
Esnaf da hala biz onları görmedik diye yalan atıyor lan.
Bu mahalle bize karşı birlik olmuş.
Yok yok, bu görüntüler yeni değil. 3 gün öncesine ait.
Siz biliyorsunuz değil mi onların yerini söylemiyorsunuz ha?
Vallahi biz bilmiyoruz. Hatta kaçırıldığını bile şu an sizden öğrendim.
Nereden bilelim ya? Ya şimdi daha yeni öğrendik ya.
Peki neredeler? Ha? Neredeler?
Fındık faresi gibi giriverdim evine. Doyamadım aşkımın yumurta şölenine. Anan baban sokaklarda arasınlar dursunlar. Ben de dolanayım senin o incecik beline. Ben de dolanayım senin o incecik beline.
Tebrik ediyorum seni İsmail'im. Ne kadar güzel söyledin.
Sağ olasın. Kulağına sağlık.
Ciğerini sökeceğim onun ya. Ciyak ciyak bağıracağım. Ciyak ciyak.
Bağırtırsın Bozkır abi. Yani sen ki koskoca bağlama üstadı, o İsmail'in var ya her yerinden her türlü sesi çıkarttırırsın sen. Yaparsın, hatta ben de sana her türlü desteği veririm. Ama şimdi bak bizim çok mühim bir işimiz var. Gözünü seveyim şu işi halledik. Ondan sonra sizin kızla bizzat ben ilgileneceğim.
İstemez. Kimse karışmasın kardeşim. Bu benim kendi meselem. Ben kendim halledeceğim. Bütün mahalleyi arayacağım. İniğini deliğine girip çıkaracağım. Onları bulacağım ya, bulacağım. Ya verem olacağım ya.
Ben oldum bile verem. Yürü hadi koş arayalım. Koş. Koş.
We should go.
I can smell the rain.
Bizim aşkımızın filmini çekseler bundan daha güzel olur tezine.
İsmail'im bizi kimse çekemiyor ki filmimizi çeksinler.
Ben de aşkımızın türküsünü yakarım. Altın portakal almam şart değil. Fenomen olsun türküm yeter.
İsmail'im sen zaten benim fenomenimsin. Hem bak sana ne diyeceğim. Bu yaptığınla bir öncekini affettirdin. Ben seninle böyle ömür boyu televizyon izlerim ya.
Vallahi ben de seninle izlerim tezeni. O kadar isterim ki böyle üstümde atlet, altımda pijama. Böyle bir sevda yok ya.
O ne ya? Unut bunu İsmail. Bak sen babama benzersen ben de anneme benzerim ona göre.
Unuttum tamam. Sen de pijamayı unut ama ben fenomen kalayım.
Tamam kal.
Tamam mı?
Tamam.
Ne kadar anlayışlısın kız.
Tanıyor musun?
Belki görmüşümdür ama fotoğraf net değil, çıkaramadım.
Sen bak bakayım. Sen bir bak lan.
Yok baba ben tanımıyorum bunu. Ayrıca muhtar tanımıyor. Ben nereden tanıyayım lan? Al bak da şuna bakayım. Tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
<laughs> Ne adamsın ya.
Aa, şuna bak ya.
Kadını kaçırıyorlar ya.
Ya yani belli ki bir dertleri var kadıncağızla. Kaçırıp götürüyorlar. Muhtemelen bu yüzden çocuğunu bırakmak zorunda kaldı.
Evet, öyle görünüyor. Ay şimdi daha da üzüldüm. Yazık kadına. İçim bir tuhaf oldu.
Ay sorma ya. Benim de bir türlü aklımdan çıkmıyor şu sahne. Ya ne yapacağız? Nasıl bulacağız kadını hiçbir fikrim yok.
Esin burada mısın kızım?
Baba?
Ay hoş geldin.
Hoş bulduk. Oo kızlar toplanmışsınız yine.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Cevdet amcacığım.
Hoş bulduk kızım, nasılsın?
Babacığım, hayrola? Yoksa bebeği mi merak ettin?
Tabii canım tabii. <laughs> Gelmişken bir uğrayayım dedim. Bir ihtiyacınız var mı diye yani.
Yok, işte bir yandan bebekle uğraşıyoruz, bir yandan ailesini bulmaya çalışıyoruz.
İyi oldu ama değil mi sizin için bu bebek? Bir eğlence oldu yani.
<laughs> Evet, evet.
İşte hayat böyle bazen sürprizlerle dolu. <laughs>
Ne getireyim sana? Çay, ay dur kahve yaptım yeni, dur.
Esin ben sana bir şey söylemek istiyorum. Bak Esin bir dakika. Esin, Esin.
Kuğular, yerleşik kuşlardansa kumrular çift halinde yaşarlar.
Bak görüyor musun? Yalnızlık Allah'a mahsustur.
İnsan davranışlarına benzer bu davranışlar
Kuşlar bile tek başına yaşayamıyorlar.
Yo, her kuş değil o.
başka pek çok hayvan soyunda pek sık rastlanır gerçekten.
Kuğu ve kumrudan bahsediyor. O da alışkanlıktandır zaten. Yoksa öyle beraber falan yaşayamazlar. Alıp başını giderler.
Eşini kaybeden kuğu ya da kumru tek başına yaşayamaz. Bu yüzden uzun ömürlü olması mümkün değil.
Çok doğru söylüyor. Yani canlı kısmısı öyle tek başına yaşayamıyor tabii.
Doğada bu tarz davranış sergileyen ender yaratıklardan biri olan kuğular, göçlerinde ve yavru bakımlarında
Yani canlı kısmısı ha yalnız kalmış, ha ölmüş, hiç fark etmiyor.
Aman anne. Bak bakalım o kuş belirli bir yaşa geldikten sonra başka bir kuş çekebiliyor mu onu?
her zaman eşleriyle birlikte hareket ederler.
Vallahi şahsen ben olsam belirli bir yaşa geldikten sonra kimseye hizmetçilik falan yapmam.
Aynı şekilde yerleşik düzende yaşamaya alışmış olan kumrular da
Bana ne?
Diyorsun.
tek eşli her zaman tercih etmiş bir canlı türüdür.
Ütüm var benim.
Evin oluşması, yuvanın bir araya getirilmesi.
Ben bunu nasıl söyleyeceğim?
Esin, sana bir şey söylemek istiyorum ben. Şimdi ben...
Ya Esin! Esin gel!
Babacığım hemen geliyorum tamam mı? Çok çok pardon unutma.
Ya arabanın plakası gözükmüyor ama yan tarafında firmanın ismi ve logosu var.
Aa, ciddi misin bakayım?
Ya Gizem büyütsene şu resmi.
Dur bakayım.
Bahar. Bahar. Bak sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Duyuyor musun beni? Heh, tamam güzel. Ama öyle taksit taksit söylemeyeceğim. Patadanak söyleyeceğim. Biz Cevdet Bey'le karar verdik, evleneceğiz. Bahar duydun mu beni? Bahar cevap versene. Ay duymuyor musun beni? Kızım duydun. Ay!
Ay anne. Anne sen burada mıydın?
Ama sana söylüyorum, duymuyor musun beni?
Kulaklık vardı.
Kafanı sallıyorsun.
Anne müziğe tempo tutuyorum. Ne oldu annem söyle. Ha?
Yok bir şey.
Aa.
Sonra söylerim.
Emin misin?
Sonra söylerim sonra.
Tamam kızım dur bir dakika.
Ya Esin, bir şey söylemek istiyorum.
Ekran görüntüsü aldım.
Bir türlü konuşamadık seninle be kızım.
Babacığım bir dakika hemen geliyorum. Heh, tamam oldu. Bakın firmanın ismi de logosu da belli işte. Heh, ben şimdi hemen Şevkat arıyorum.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Kapalı ya. Bugün kapatılır mı bu telefon ya? Dur fotoğrafını çekeceğim. Ben hemen Şevkat'in yanına gidiyorum.
Hadi tamam.
Bir şey söylemek istiyorum kızım sana.
Babacığım hemen geleceğim.
Cevdet amcacığım.
Hayda.
Ne oldu? Ne söyleyeceksin?
Ya kızlar, şimdi ben Marika Hanım'la evlenme kararımı Esin'e söylemeden önce size söylemem yakışık alır mı yani şimdi?
Olmaz tabii yani hiç.
Olmaz. Ne?
Ne?
Ben ne dedim şimdi ya?
Biz duymadık.
Hayırlısı olsun.
Duymadık.
Ah Bozkır, bu gerzek İsmail kızımızı şehir dışına uzaklara kaçırmış olmasın.
Merhabalar komşum, saygılar. Çay alabilir miyim ben?
Eyvallah komşu.
Bozkır Bey, ben size hep komşu diye hitap ediyorum ama müsaade ederseniz bundan sonra üstad demek istiyorum.
Estağfurullah. Ama neden?
Bugün bağlamayı öyle güzel çaldınız, öyle içli söylediniz ki.
Yanlışınız var. Ben bugün bağlama falan çalmadım ya.
Olur mu üstadım? Mest oldum dinlerken. Hatta aşağı inip kapınızı çalacaktım tebrik etmek için. Rahatsız etmek istemedim.
Ya Gülperi, bağlama diyor, türkü diyor. Ulan yoksa bunlar...
Bunlar evde Bozkır, yürü, yürü, yürü. Eve, eve, eve.
Senin ben Allah.
Nereye komşu?
Düğünümüzde de bu şarkı çalsın olur mu aşkım? Bugün aşkımızın kaderinin dönüm noktası olsun.
Olsun, olsun İsmail'im ama bence bu son şarkı olsun çünkü annemle babam gelecek birazdan.
Yok yok, öyle bir ihtimal yok ya. Teyzen olur mu öyle şey? Bizim burada olduğumuz bir Allah'ın kulunun aklına gelmez. Neden dersen?
Neden?
Çünkü ben bir aşk dahisiyim.
Ulan biz bunları dışarıda arıyoruz. Bunlar evde. Hem de dans ediyorlar. Yürü ulan seni. Gel lan buraya. Lan buraya gel. Buraya gel lan. Buraya gel. Lan gel buraya.
Yok yok sağ olun, ben çok kaldım zaten. Ufaktan kaçayım.
Seni bir yakalarsam var ya kemiklerini kıracağım, kemiklerini.
Sen haber vermeden nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun?
Bir yere kaçtığımız yok ki anneciğim ya. Oturuyoruz işte evde uslu uslu.
Konuşma içeri. Geç içeri. Delireceğim.
Vurmayın ne olur, o da candır.
Manyak herif!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.